Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Yüreğir, Kabaktepe kanalı hayvan pazarına geldim. Sizler için fiyatları çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Yüreğir şöyle Kabaktepe hayvan pazarı, muhtarın yeri.
Bunun adı ne?
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Buna şükür ben de iyiyim. Maşallah. Kaç kilo abi bu?
Bu yüz elli kilo ikisi.
İkisi.
Biri bir yüz elli beş, bir yüz elli.
Maşallah. Kaç lira istiyorsun abi?
Hakiki Honamlı.
Tamam.
elli beş bin istiyoruz bunlara.
İkisine de mi?
Evet.
Pazarlık yok mu?
Var, az bir şey pazarlık payımız var.
Maşallah. Kaç yaşında abi?
Bunlar iki buçuk yaşında.
Abo maşallah.
Hayvanlarımız, hayvanlarımız on sekiz bin liradan başlıyor. altmış bin liraya kadar, elli beş bin liraya kadar hayvanımız var. İşte şu hayvanlarımız, ufak hayvanlarımız bunlar on sekiz bin lira.
Bunlar on sekiz mi?
Evet. Sarıbaşlarımız var.
Evet.
Sakızlarımız var.
Onlara kaç?
yirmi bin ile otuz bin arası.
yirmi otuz arası.
Evet.
Yaşları?
Pirzola gibi abla. Yaşları bir buçuk yaşında.
Kiloya ne? Kiloya ne diyorsun?
Kilo üç yüz abla.
Düşmüyor mu?
Yok.
Evet canlarım, sarıbaş kilo üç yüz dedi abi. Şöyle.
Altın serisi. Et küpü.
Yem mi yayıl? Yem mi yaylım mı abi?
İkisi de var.
İkisi de. Koyunda en düşük malın kaçtan başlıyor?
yirmi bin ile otuz bin arası.
yirmi ile otuz. Daha düşük yok mu ya?
Daha düşük hayvanımız kalmadı. Birkaç tane vardı. Onları bitirdik.
Sattın mı?
Sattık. Hayvanlarımız e, kilosu canlı kilo altmış ile yüz elli kilo arası. Burası komple bizim
Biliyorum ya. Kesim kime ait abi?
kesim alıcıya ait.
Sana değil.
Kesim yapmıyoruz. Evet. Bu da e, müsait yerimiz yok. Olsa yaparız ama müsait yerimiz yok.
Bu tarafı da göstererek abi.
Aynen o çadır sona kadar bizim.
Maşallah. Maşallah.
Evet, kapılar.
Hayvanları kaldırayım bir de böyle çek istersen abi.
Tabii ki abi.
Kaldırayım abla. Hakiki onanlı bunlar.
Maşallah. Maşallah. Abi nereden gireceğiz? Bu taraftan mı?
Abla giriş yok ya. Üstten atlamak gerek. Giriş var da. Sen
Şuradan atla gel abi. Sümeyye çekil, Sümeyye çekil.
hayvanlar hayvanlar açıyor diye bağladık biliyor musun?
Hepsini mi?
Yani demirlerin hepsini bağladık.
Düşme abla, telefon tutayım ya.
Ha. Maşallah. Abi mal kaçta kaç bırakıyor eti?
Ben de. Abla ee, bizim hayvanlar ee, şey oranla olarak söylüyorsan yani yüzde elli beşlerde falan, yüzde elli beş ile altmış arası. Canlı ağırlığıyla yani et olarak.
Et olarak dedim abi. Kaç bırakır diye.
Yani kaç kilo diyorsan et, kaç kaç kilo et çıkar diyorsan
Mesela yüz kilo hayvandan ne kadar et bırakır?
elli beş altmış arası.
Ha, onu dedim abi.
Müşterilerimiz et yesin diye itinayla baktık. Şuna bak maşallah et küpü.
Abi kredi kartı var mı?
Kredi kartı yok. Ee, şey var ablam ya.
İban.
İban var.
Maşallah. Evet canlarım, Kabaktepe kanalının şöyle ilk baştaki muhtarın yeri dediğin zaman herkes gösterir. Abi telefon numarası alayım.
sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz yirmi beş otuz iki doksan altı.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim abla.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olasın ablam.
Hadi görüşürüz abim.
Allah razı olsun. Görüşürüz ablam.
Evet canlarım, muhtarın yeri derseniz gösterirler. Muhtar abimin müşterisi geldi. Şöyle yanındaki abi konuştu.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gelmişsin yine.
Yine geldik ablam.
<laughs> İyi, hoş geldin. Nasıl gidiyor?
Adanalılarımız Allah izin verirse son sistem kurbanlık malının etlerini yedirecek.
He? İnşallah, inşallah, inşallah. Kaç diyorsun şimdi?
Mallarımız yirmi iki bin liradan başlar, otuz beş bin liraya seçip alabilir.
Tamam. Kilo veriyorsun mu?
Veriyor.
Kaç diyorsun?
üç yüz lira diyor kiloya.
He.
Tabi ikramı var tabi canım, tuttuğumuz yerden kesmek biz.
Daha düşmen mi? Tamam. Yem mi yaylım mı?
Ya, ya geneli yem.
Geneli yem.
Evet.
Yaşları?
Bir buçuk, iki, üç yaşlı mallarımız.
Kilo en son üç yüz mü diyorsun? Düşmüyor mu?
Ya gereken ikramı yapar müşterilerimize.
iki yüz doksan olur mu?
Olur.
Tamam. Şu mal bana kaçta kaç bırakır? Mesela yüz kilo diyelim buna. Ne kadar et bırakır?
yüz kilo maldan altmış kilo et alırsın.
Alır mıyım?
Alırsın.
Maşallah. Maşallah. Sende kredi kartı yok değil mi?
Hayır yok, kredi kartı yok.
Tek çekim.
Tek çek.
Peşin tık. Şu beyaza ne istiyorsun? Siyah beyaza.
yirmi üç bin lira istiyor ona.
En düşük malını göstersene. Nerede? Bir tane yatıyor şurada, o mu?
En düşük malı.
Şu mu? Şu. Kaç istiyorsun?
yirmi lira istiyor.
yirmi?
yirmi bir.
yirmi bir. yirmiye düşerik ya.
Düşerik.
Değil mi? Sen müşteri kırmazsın ya.
Düşer, düşer. Kırmam. Ben kimseye kırmadım bu halde.
Ben bu sene dördüncü sene çekişim. Daha hiç kırdığını görmedim.
Sen bana uğurlu da geliyorsun.
He?
Sen bana uğurlu da geliyorsun Spiker abla.
<laughs> Geliyor müşteri.
Gel, geliyor mu demek ne demek? Alda bir tane mal kalmıyor sen git gidin adıra.
<laughs> İnşallah hiç kalmaz ya. Sen çok iyi niyetlisin ondandır ya. Buna kaç istiyorsun?
on otuz dört lira istiyor.
otuz dört bin.
Evet. O malımız yüz yirmi ile yüz yirmi beş kilo arası gelir.
Maşallah. Küçük mallar ne zaman geliyor?
Yarın akşam mallarımız tamamı burada benim mallarım.
He. Bunlar büyük. Bunlar büyük. Küçüğü gelecek değil mi?
Mallarımız hep bu ayar.
Hepsi.
Hepsi bu ayar.
Küçük yok mu ya?
Küçük yok.
Hadi ya.
Küçük yok. Mallarımız hep bu ayar.
Anladım.
Neyse onlar da gelince çekerik ya. Koyun yok mu?
Koyun var.
Geliyor mu?
Koyun bugün akşam iner.
Tamam. Bu koyun iki tane var, kaç diyorsun?
Koyunlarımıza göre tabii fiyatları değişiyor.
Tabii ki.
Koyunlarımız yirmi iki bin liradan başlar, yirmi beş bin liraya beğendiğini alabilir. Arasında fiyatlar.
Koyuna kaç diyorsun kilo olarak?
Şu koyunumuz doksan doksan beş kilo arası gelir. Şu koyunumuz yetmiş yetmiş beş kilo arası gelir.
Tamam. Onlar da mı yaylım?
Hep yem malı bu mal.
Hepsi.
Mal yem malı.
Beline bakayım hele. Oo, dolu maşallah. Beli dolu. Ben de öğrendim artık, beline bakıyorum ya. Dolu mu diye.
Bu sene,
<laughs> Vallahi sizle konuşa konuşa ben de öğrendim.
bu sene Allah izin verirse bu, bu sene bu Sibir ablaya da bir mal satacak.
He. <laughs>
Sade çekmeyle bu iş olmaz.
O hepsini, bütün malcılar onu diyor kardeş. Öyle bir şey olsa çiftlik kurarım ya. Hepsinden bir tane alsam. <laughs> Oo kalk, nerede o günler?
Vuracağın çiftliği o zaman.
Vallahi az kaldı ya. Sizi çeke çeke ben de öğrendim artık.
Ablam sen de iyi niyetli insansın. Sen, sana çiftlik yakışır.
İnşallah Allah razı olsun ya vallahi.
Ha, sana çiftlik kurmak yakışır.
Al, Allah emeğinizi hiç boşa çıkarmasın vallahi.
Amin abla. Amin cümle. Abi tekelere otuz beş lira diyor, gereken ikramımızı yapıyor. Tekelerimiz yüz yirmi yüz yirmi beş lira.
Evet canlarım, maşallah gerçek güzel bakmış mala. Şöyle göstereyim. Gelirseniz gerçek yardımcı olacaktır. Eli boş çevirmez. Ondan eminim. Halden anlayan bir insan gerçekten. Maşallah. Anlayışlıdır. Şöyle. Yardımcı olacaktır eliniz geldiği kadar.
Bu ağla gireni, bu ağla gireni daha boş çevirmedim.
İnşallah, inşallah.
Bundan kere de boş çevirmem.
İnşallah Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ ol.
Telefon numarası alayım.
Telefon numaramız sıfır beş otuz altı üç yüz seksen dokuz sıfır yedi kırk.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olun.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olun.
Diğer mallar gelsin, hepsini yine çekerim. Koyunlar gelsin.
Daha malımızın devamı var.
Tamam. Hafta içi gene çekerim.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hayırlı günler, elinize gücünüze sağlık.
Sağ olasın. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Nereden geldin?
Allah iyilik versin. Peki Supandere.
Maşallah. Malın cinsi ne?
Malımın cinsi kara mal.
Karamal. Kiloya kaç diyorsun?
Kiloyla vermiyorum ben kabala.
Ha.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bu arada veriyor. Daha canlısı var otuzdan yem veriyor.
yirmi dörtten başlıyor.
He.
Hepsi mi kabala?
Hepsi kabala. Kiloyla uğraşmıyor biz.
Ha, anladım. Yem mi yaylım mı abi?
Yaylım.
Şu e, karşıdakine ne istiyorsun?
Yay, yayla malı. yirmi iki lira.
yirmi iki bin.
He.
Buna? Şuna.
Şura mı?
He.
O da yirmi dört lira.
yirmi dört bin.
Buna yirmi altı lira ha çek.
Maşallah yirmi altı bin.
He.
Kaç yaşındalar abi?
Bir yaşında.
Maşallah büyükler ama ha.
İyi baktık.
Maşallah.
Organik bunlar. Yayladan geldi. Biz her sene burada mal satıyor. on beş yıldan beri.
Biliyorum ya, sen devamlı satıyorsun abi.
He. He.
Abi telefon kesim yok değil mi sende?
Yok bize kesim işi yok. Uğraşmıyor kesimle.
He, telefon numarası alayım abi.
sıfır beş otuz bir iki yüz kırk elli beş seksen Mehmet Altun.
Tamam. Hadi hayırlı işler.
Tek. Hadi sağ ol.
Allah'ım kolaylık versin abim.
Hadi sağ ol. Sağ ol. Spandere malı bura peke.
İnşallah hepsi biter abi. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
İnşallah inşallah.
Hadi görüşürüz.
Hadi sağ ol.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.